Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu sekizinci sınıf Arapça dersi yüz on üçüncü sayfa ellinci dinleme. İstemi' ilel hivar ve kra'hu sümme ektubhu fi defterik. Konuşmayı dinle ve onu oku. Sonra defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, konuşmayı önce baştan sona bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlamı vermeye çalışacağım. Ehemmiye el-bi'e el-müderris. Dersuna el-yevm ehemmiye el-bi'e. El-bi'e hiye kul ma yuhitu bina min heva ve ma ve ard ve hayvanat ve nebatat yecibu en nuhafiza alel biya ve uridu en es'elekum ba'd el es'ile anha. Ya Zeynep, ماذا تفعلين لحماية البيئة؟ Zeynep, ermi el-gumame fi selle النفايات ولكنني أدع الزجاجات والأوراق والبطاريات في صناديق إعادة التدوير. المدرس: أحسنت. وأنت يا طارق ماذا تفعل؟ طارق: عندما أنظف أسناني وأغسل يدي ووجهي أستعمل الماء بدقة. المدرس: ممتاز، لأن الإسراف في استهلاك المياه سلوك غير جميل.
Ve enti ya Selin keyfe tuhafizine alel bi'e? Selin: Fi't-tesevvuk estahdimu el-ekyas el-varakiyye bedelen minel ekyas el-bilastikiyye. El-müderris: Ahsentum ya tullab. Şimdi inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Ehemmiye, önemi, elmiye, çevrenin önemi. El müderris, öğretmen. Dersune, dersimiz. El yevm, bugün. Ehemmiye, önemi, elmiye, çevre. Bugünkü dersimiz çevrenin önemi. Elbiye, çevre, hiye, o, kül, hep, me, yuhitu, çevreleyen, kapsayan, bine, bizi. Çevre, bizi kapsayan her şey. Min heve, hava, ve me, su, ve ard, yer, toprak, ve hayvanet, hayvanlar, ve nebatat, bitkiler. Çevre, bizi çevreleyen, kapsayan hava, su, yer, toprak, hayvanlar ve bitkilerdir. Çevre, bizi çevreleyen hava, su, yer, hayvanlar ve bitkilerin hepsidir. Yecibu gerekir, en nuhafiza korumamız, alelbiye çevreyi. Çevreyi korumamız gerekiyor.
Veya çevreyi korumalıyız. Ve uridu istiyorum en es'elekum size sormak istiyorum. Ba'd bazı el es'ile sorular anha ondan, onunla ilgili. Onunla ilgili yani çevreyle ilgili size bazı sorular sormak istiyorum. Ya Zeynep, Zeynep, mâze tef'aline, mâze ne tef'aline, yaparsın, yapıyorsun, lihimaye korumak için, elbiye çevreyi. Zeynep, çevreyi korumak için ne yapıyorsun? Zeynep, ermi atıyorum, el gumame çöpleri, fi selle kovasına, sepetine, ennefeyet atıklar. Çöpü atık, atıkların kovasına, selesine atıyorum. Çöpü atık kovasına atıyorum. Velakinneni fakat ben adao koyarım. Ezzücecet cam ürünlerini, şişeleri, vel evrak kağıtları, vel betariyet pilleri, fi sanadik kutularına, iade geri, et tedvir dönüşüm, geri dönüşüm. Fakat ben şişeleri, kağıtları, pilleri geri dönüşüm kutularına koyuyorum. El müderris öğretmen, ahsenti aferin. Ve ente ya sen, ya Tarık, ya sen Tarık, mâze tef'al ne yapıyorsun? Tarık sen ne yapıyorsun? Tarık, Tarık, indeme unazzifu temizlerken temizlediğim zaman, esnani dişlerimi, dişlerimi temizlerken, ve egsilu yıkarken, yedeyye ellerimi, ve vecihi yüzümü, estamilu kullanırım, el ma'e suyu, bir dikkat, dikkatlice. Dişlerimi temizlerken, ellerimi ve yüzümü yıkarken suyu dikkatli kullanırım. El müderris mümtaz, çok iyi, mükemmel. Lienne çünkü el israf, israf, gereksiz tüketim, fi istihlak tüketiminde, el miyah, el miyah suların tüketiminde israf, sülûk davranış, gayr cemil güzel olmayan davranıştır. Mükemmel. Çünkü israf, çünkü suların tüketimindeki israf güzel olmayan bir davranıştır. Ve enti ya sen, ya Selin, Selin sen keyfe tuhafizine, keyfe nasıl, tuhafizine koruyorsun, alelbiye çevreyi. Selin, sen çevreyi nasıl koruyorsun? Selin, fit tesevvuk alışverişte, estahtimu kullanırım, el ekyes torbalar, el varakiyye kağıt torbalar, bedelen yerine, minel ekyes torbalardan, el plastikiye plastik torbalardan. Selin, alışverişte plastik torbalar yerine kağıt torbalar kullanıyorum. El müderris, ahsentüm, aferin size. Ya tullab, aferin öğrenciler.